Anneme selam söyle Burcu. Oğlu onu toprağa bile vermekten aciz bir adam.
Öyle olmadığını biliyoruz.
Affetsin beni.
Avukat acil diyorum sana. Yetişmesi lazım Güçlü'nün. Nerede Güçlü?
Nezarette. Savcı girecekmiş sorgusuna.
Şu halde o herifle sorguya falan giremez Güçlü. Katil olur. Bu sefer gerçekten katil olur.
Sorguda görevli polis memuru kimmiş onu bulayım. Ne yapabilecekse artık.
Niye aldın Güçlü'yü?
İşim bu olduğu için
Biliyorsun onun suçu olmadığını.
onu bekleyeceğiz, göreceğiz.
Senin derdin ne ya? Söylesene bana, ben halledeyim. Hı? Seversin sen. Para mı? İş mi? Babam mı kovdu seni? Hallederiz.
Bu senin yardımcın her geçen dakika gözümde daha da suçlu durumuna düşüyor.
Yardımcım değil, kardeşim.
E abilik etseydin o zaman birazcık. Adamın peşine düşmüş, kurşunlamış, yaralamış. Bu finfonu komiser de suçu üstüne alıyor. Adam hastanede güya intihar edip ölüyor. Sen neyin hesabını soruyorsun?
O adamı Güçlü öldürmedi.
Senin lafınla hareket edecek değilim.
Yapma ya. Babamın lafıyla.
Benimle burada böyle konuşma, seni de aldırırım.
Bak bu çocuğun cenazesi var.
Ben bu çocuğun acısına bir kere müsamaha gösterdim. Hastanede. Bana saldırdığında. Kusura bakma ama senin bu şımarık kardeşin insanlıktan anlamıyor Savaşçım.
Kendi elimle getireceğim buraya. Polis nezaretinde gönder cenazeye.
Kanunların önünde herkesin hakkı eşit. Mahmut Görgün'ün de cenazesi var. E onun da ailesi bekliyor. Senin cenazen onunkinden üstün değil ki.
Tanımıyormuşuz gibi seni.
Memur! Güçlü Tekiner'i sorgu odasına alın.
Ben alırım.
Sana mı dedim? Sorguya da sen gireceksin. Halledin hadi.
Avukatı gelmedi daha.
Acelesi olan sizsiniz. Benim vaktim var. Beklerim. Sıkıntı yok. Çay söyleyin oğlum. Bekleyeceğiz.
Burcu, Savaş'a ulaşamıyorum ben. Cenaze gelecek şimdi. Herkes Güçlü'yü soruyor. Nerede biliyor musun?
Burada Güçlü.
Ne?
Mahmut Görgün'ün ölümünden gözaltına alındı.
Nasıl olur?
Savcı aldırdı, bırakmıyor.
Oktay Şahin.
Kim olabilir ki başka?
E nereye?
İşim var.
Ne işin var kızım? Cenazemiz var. Ne işin var?
Mahmut'u öldürdü diye Güçlü'yü almışlar.
Ne?
Nasıl bir şey çaktırma Selma.
E sen nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın?
Elimden ne gelirse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.